Selam arkadaşlar, nasılsınız? Bugün orijinal yayınlarının hazırlamış olduğu 10. sınıf 2. dönem 1. yazılı sorularının ikincisini çözeceğiz. Birincisini çözüp kanala yüklemiştim. Dileyen arkadaşlar oradan birincisini de çözebilirler. Arkadaşlar ifadesi polinom olduğuna göre diyor. Bakın polinom şartını sağlaması lazım. Hatırlıyorsanız polinom olması için x'in üzerindeki sayının doğal sayı olması gerekirdi. Doğal sayı deyince ne anlıyoruz? 0, 1, 2, 3 diye devam eden sayılar. Yani paydası olmayacak, bir de negatif olmayacak arkadaşlar. O zaman 2 eksi a'nın ya 0 olacak ya da 0'dan büyük olacak. 8 bölü a'nın da aynı şekilde büyük eşit 0 olacak, bir de paydası olmayacak. Kısaca bu paydalı olmayacaksa a yerine arkadaşlar ne yazabiliriz onu düşünmemiz lazım. 8'i bölen sayıları düşüneceğiz o zaman. 1 bölüyor, 2 bölüyor, 4 bölüyor, bir de 8 bölüyor. Eksiller de var ama doğal sayı olmadığı için eksilleri almayacağız. Şimdi gelelim buraya. Birinci durumda eksi a'yı karşıya atarsam 2 büyük eşittir a olur. Yani a büyük eşittir 2 gibi düşünün. 2 de olabilir, 2'den küçük de olabilir. Bakalım hangileri oluyor? 1 oluyor, bir de 2 oluyor. O zaman a'nın alacağı değerler 1 ve 2. Toplamını istediği için cevabımız 3 olur diyoruz. Evet, ikinci sorumuzda arkadaşlar px polinomuyla qx polinomunu çarptığımız zaman x üzeri 4'lü terimin katsayısı kaç olur diye soruyor. Bunu normalde şu şekilde düşünseniz x kare eksi x çarpı x kare eksi 2x artı 2. X üzeri 4'ü bulmam için arkadaşlar x küple neyi çarpmam lazım? X'li ifadeyi çarpmam lazım. Yani bunun derecesi 3, bunun derecesi 1. Toplayınca 4 olsun diye. Ya da x kare ile neyi çarpmam lazım? X kareyi. X ile de x küplü ifadeyi çarpmam lazım ama x küp olmadığı için bu şekilde bırakacağız. O zaman x küp çarpı eksi 2x artı x kare çarpı x kare diyoruz. Burada arkadaşlar eksi 2'yi başa yazıyorum. X üzeri 4 olur. Buradan da x üzeri 4. Bunun önünde 1 var yazılmayan. Dolayısıyla eksi 2 ile 1'i toplasam cevabımız eksi x üzeri 4 olur. Katsayısını sormuş, yani öndeki sayıyı sormuş. O zaman cevabımız eksi 1'dir diyeceğiz.
Evet, üçüncü sorumuz çarpanları ayırma sorusu arkadaşlar. A eksi B'yi 3, A artı C'yi 7 veriyor ve bu ifadenin değerini soruyor. Bu tarz sorularda arkadaşlar hepsinde ortak bir harf var mı bakıyorsunuz, yok. O zaman bunları gruplandırmamız lazım. Gruplandırırken ilk ikisini, son ikisini yapabiliriz. Ya da 1, 3'ü 2, 4'ü yapabiliriz. Bu şekilde hangisi uygunsa verilenlerle hangisini eşleştirebilirsek onu uygulayacağız. Mesela burada B'ler ortak. B parantezini alsam A eksi C geliyor. Verilenlere baktığımızda A eksi C'nin olmadığını görürüz. O zaman ilk etapta bu işimize yaramayacak. Peki ne yapalım? Bunu silelim. 1, 2 değil de 1, 3. 2, 4 yapalım. Bakalım bu olacak mı? AB artı AC eksi BC eksi B kare. Şu ikisini beraber düşünüyorum. Ortak olan harf A. A parantezini alınca B artı C geliyor. Burada da eksiler bir de B'ler ortak. Buradan da eksi B parantezini alıyorum. C artı B geliyor. Arkadaşlar dikkat edin. İkisi aynı. B artı C ile C artı B aynı şey. O zaman B artı C parantezini alıyorum. Geriye ne kalıyor? A eksi B kalıyor. Ortak olanları baş köşeye yazdım. Kalanları da başka bir parantezde. B artı C var mı soruda? Soruda yok arkadaşlar. A eksi B var mı? Var. Getirip bunun yerine 3 yazıyorum. O zaman 3 çarpı B artı C olur. B artı C'yi buradan bulabilir miyim? Bulabilirim. Eksiyle çarpıyorum. Topluyorum. Eksi A artı A'yı götürecek. Eksi eksiden B yapacak. Bir de buradan C gelecek. Eksi 3 ile 7'yi toplayınca da 4 bulacağım. Bunun yerine de 4 yazıyorum. 3 çarpı 4'ten cevabımızı 12 bulmuş oluyoruz. İkinci bir yol daha anlatayım arkadaşlar. Şuradan gidebiliriz. Bu sefer 1, 4 alabilirim. Yani AB ile eksi B kareyi beraber düşünürüm. De beraber düşünürüm. Eksili olanı sona yazdım daha kolay olsun diye. Şimdi ikisinde de B var. B parantezini alıyorum. A eksi B geliyor. Bunlarda da C var. C parantezini alıyorum. Bakın A eksi B'ler ortak. Hatta verilmiş yukarıda 3 yazabilirim. O zaman ne olur? 3B, 3C. 3 parantezini alınca B artı C geliyor. Yine B artı C'yi bulmam lazım. Üsttekini eksiyle çarpıp toplayınca B artı C'yi 4 buluyoruz. Çarpı 4'ten cevabımız 12 olur diyoruz arkadaşlar.
Dördüncü sorumuzda arkadaşlar en sade şeklini soruyor. Çarpanlarını ayırdıktan sonra alttaki ile üstteki aynısı sadeleştireceğiz. Bunu 2x ile x'in çarpımı, bunu da 1 ile 1'in çarpımı yapacağız ama eksi olduğu için ikisini de eksi yapmamız lazım. Peki sağlamasını yapalım. Çapraz sağlama yapacağız. Eksi 1 ile 2x'i çarpıyorum. Eksi 2x, x'i çarpıyorum. Eksi x toplayınca eksi 3x veriyor mu? Veriyor ortadaki. O zaman şöyle yazabilirim. X eksi 1 çarpı yan yana yazıyorum. X eksi 1 bölü alttakinin aynı mantık. 2x ile x'in çarpımı 1 ile 1'in çarpımı. Dikkat edin, bir tanesi eksi olacak burada. Ortadaki artı olunca arkadaşlar çarptığım zaman büyük olan hangisi ise onun önüne artı yapmam lazım. Diğerini eksi yapmam lazım. Bakın sağlama yapınca göreceksiniz farkı. Artı 1 ile 2x'i çarpıyorum. 2x, eksi 1 ile x'i çarpıyorum. Eksi x toplayınca artı x. Doğru yazmışız. Yan yana yazıp çarparak aşağıya yazıyorum. 2x eksi 1 çarpı x artı 1. Burada bölme var. Arkadaşlar bölmeyi çarpma gibi düşünüp ters çeviriyoruz ikincisini. Bu zaten iki kare farkı biliyorsunuz. X eksi 1 çarpı x artı 1. Buna eşit. Ters çevirince yukarıya yazılacak. Birbirini götüren ifadeler hemen silinse x artı 1, x artı 1'i götürdü. X eksi 1 çarpı x eksi 1. Onu da x eksi 1'in karesi diye yazabiliriz. Evet, 5. sorumuzda denklem ikinci dereceden bir bilinmeyenli bir denklemmiş arkadaşlar. Demek ki x'in üzerinde 3 olacak. 2 olacak. Bakın burada 3 var. Bu olmaz. Bunu yok etmemiz lazım. Önündekini 0. Burayı bilmiyorum. Burada da 1 var. Burada zaten 0 var. X üzeri 0. Demek ki geriye kalan şu ifadenin kesinlikle 2 olması gerekir. Yani b eksi a 2 olacak. Buradan a eksi 2 de 0 olacak. Demek ki a 2 olmalı. Getirip yerine yazıyorum. B de 4 olmalı. Toplamını soruyor. 2 artı 4'ten cevabımız 6 olur diyoruz. Altıncı sorumuzda arkadaşlar denklemin x'e bağlı ikinci dereceden bir denklem olduğuna göre çözüm kümesini bulunuz diyor. Şimdi denkleme baktığımızda x'li ifadelerin farklı farklı yerlerde olduğunu görüyoruz. Önce bunu toparlamamız lazım. Yani böyle x parantezinde yazmamız lazım. Eksi ikisinde de var arkadaşlar. Şöyle yazalım.
Şöyle yan yana yazdığımızda daha rahat görürsünüz. Eksiler ortak olduğundan eksi parantezini aldım. Burada da 2a artı 3b kaldı. Parantezi aldım. Artı 6ab eşittir 0. Çözüm kümesini bulurken bildiğiniz gibi çarpanlarına ayırıyoruz. Şurası zaten gözünüze ilişirse arkadaşlar 2a ile 3b yazmanız gerektiğini anlarsınız. Çarpalım. 6ab gördüğünüz gibi. Ama bir de eksi var. O zaman ikisini de eksi yapacağım. Çarpımı 6ab toplamı da arkadaşlar eksi 2a eksi 3b. Dağıtırsam aynısını buluyoruz. O zaman x eksi 2a çarpı x eksi 3b eşittir 0. Ayrı ayrı 0 eşitliyorum. Buradan x eşittir 2a, buradan da x eşittir 3b'yi buluruz. Demek ki çözüm kümesi 2a virgül 3b olmalıdır diyoruz. Evet, 7. sorumuz karmaşık sayılarla ilgili arkadaşlar. Karmaşık sayısı için reel z diyor. Yani z'nin reel kısmı. Arkadaşlar reel kısmını sarıyla gösteriyorum. İ'li olmayan kısım. İmajiner kısım da maviyle. İ'nin önündeki sayı imajiner kısım oluyor. Oradan aklınıza gelebilir. Yani kopya çekebilirsiniz böyle. Şimdi 2 çarpı reel kısmı m artı 1 eşitmiş 3 çarpı imajiner ama eşleniğinin imajiner diyor. Dikkat edin. O zaman eşleniğini yazalım. Eşleniği nasıl bulunur? İ'nin önündekinin işareti değişir sadece. Yani buradaki artıyı eksi yapacağız. Bu kadar. Peki neye eşitmiş? Bunun imajinerini. İmajiner de arkadaşlar burası. Eksi m eksi 1 olur. Kapatıyorum. 2'yi dağıtıyorum. 2m artı 2. Buradaki eksiyi 3 ile beraber düşünürsek eksi 3 çarpı m eksi 1. Dağıtıyorum. Değiş tokuş yapalım. 2m'nin yanına 3m geldi. 3'ün yanına da 2 geldi. 5m 1. O zaman m de buradan 1 bölü 5 olur diyoruz. 8. sorumuzda arkadaşlar köklerini bir tane de eşitlik veriyor. Buna göre m kaçtır? Soruda arkadaşlar dikkat ediyorsanız B'yi biliyorum, A'yı da biliyorum. B'nin ve A'nın bulunduğu x1 artı x2 formülünü hatırlarsanız eksi B bölü A ile bulunuyordu. Bunu kullanarak ben kökler toplamını bulabilirim. Kökler toplamını bulup buradaki denklemle beraber bilinmeyenler de buluruz arkadaşlar. Peki hemen şuraya yazalım. X1 artı x2 kaça eşit olur? Burası B'ydi. Eksilisini alırsam artı 4 olacak. A yerine 1 yazacağım. Demek ki 4 eşit. Getirip alt tarafa yazıyorum.
Eşittir 1. Bunlar arkadaşlar yok etme metodunu kullanarak x1 veya x2'yi bulabilirim. Yok etmek açısından alttakini eksiyle çarpıp toplayalım. X1'ler gitsin. 3 x2 3 olur. Buradan 1 olur. Arkadaşlar bulduğumuz şey kök oluyor. Kök ne demek? Denklemde yazdığın zaman eşitliği sağlayan sayı demek. O zaman denklemde 1 yazıyorum. 1'in karesi 4 çarpı 1 artı m eksi 1 0 olacak. Bu 1 oldu. Bu 4 oldu. Düzenleme yaparsak birler gider. Eksi 4'ü de karşıya atarsam m'yi 4 olarak bulmuş oluruz.